Buraya gelmiş.
Buradan buraya gelmiş ya.
O kadar, o kadar çıkmış demek buradan nereye?
Sen, sen yaptın o işi.
Ya ben yaptım ya.
Al, sen aldın geldin o Şaban oradan buraya.
Ben abdestim lazım. Ya abdestim var mı?
Sen askeri nerede yapmışsın Ali dayı?
Hadi nerede?
Ben mi?
He.
Ha burada İzmit'teydim ya.
Bak şu tüfeğin künyesini saysana sen, tüfeğin künyesini.
İzmit'te.
Sayayım.
Say bakalım hadi üstüne.
Hayır.
Dur.
Top beş büyük parça. Namlu ağzından gama payı nihayetine kadar namlu gama payı bir. Beşik iki. Kundak üç.
Yaşa.
Döşeme okullar dört. Değil beşik tekirlekler beş.
Beş parçaya ayrıldı.
Ee, beş büyük parça parçası.
Vay vay.
Bu tüfeğin parçası mı?
Ee, topun,
Tüfeğin oğlu topun.
Topun parçası.
topun künyesi de var. Künyeyi de söyleyeceğim.
He, dinliyorum.
Kaçlık topu da sizinki?
yüz elli beşlik.
Ee, yüz ellilik he.
yüz elli beşlik fırtına, fırtına mı?
He.
yüz elli beş, yüz elli beş.
Fırtına.
Sonra tabii dokuz onda dört santimetre çapında, elli iki çap uzunluğunda, namlusu beşik üzerinde, yarım otomatik kamalı, yirmi sekiz otuz iki şeridetmeli, yüksek tane kundaklı, hava ricalı, mavi baskılı, kanatı yapısı, mark, mark
Ben de topçuydum. iki yüz, iki yüz üçlük topçuydum. Beşik üzerine oturtulmuşlar.
Allah de!
üçlerinde, motorlu, ağır uçak savar topudur kumandanım.
Yaşa.
Fark mesela.
Onu nasıl ezberledin?
Helal olsun sana Ali dayı. Valla bir alkış Ali dayı ya.
Hadi.
<laughs> Vallahi billahi
Ha, ha bu
Fatih dayı.
helal olsun.
haşkın. Ha.
Tamam.
Allah aşkına nasıl ezberledin sen onu ya?
Ey gidi
Ee, gidiyor. Senin
Ne
seni ne?
karşında, sizin karşınızda haşki vardı.
kadar dayak yemiş ne kadar.
Haşkın kardeşimden gözüme.
Dayak yedin mi onu ezberlemek için?
Ne
Dayak mı?
Bak.
Dayak böyle aşık da vurmazlar. Şöyle vururlar şöyle.
Bana bak.
Ona.
Eğer, eğer bu to ha, ha bu şey var ya, dayağı bu kadar yemeseydi yemin ediyorum hiçbir
Böyle vurdun mu ötelecek.
Aklına kalır.
aklında kalmazdı.
Biri de birden vurdun mu bura öte dönecek.
Hiçbiri.
Aynen aynen.
Ha böyle.
Aynen. Yani bu dayağın semetisine kaldı bunun aklında bu işler.
Vallahi ben böyle billahi yalan mı?
Yoksa mümkün değil, kalır mı ya?
Yok ya, kalır aklına ya dayak yemiş.
Tövbe ya. Dayağın semetisine kaldı yoksa.
Dayağın sana desene ta.
Allah. Ağlar mıydın çok yok?
Dayak işe yarıyor yani he?
Böyle bir şey yaramaz.
Cennetten çıkma gözünü sevdirim desek.
Nereye dayak cennetten çıkmıştı.
Cennetten çıktı, cennetten.
Allah.